Yani, e, aslında şöyle kendisini izlese herhalde bu konuşmasından ötürü kendinden utanır diye tahmin ediyorum. Yani öyle bir ülke haline getirdiler ki Türkiye'yi. Türkiye'de bu ülkenin vatandaşı olmak avantaj değil, dezavantaj haline geldi. Ve demek ki bu ülkenin kimliği artık bu ülkede bile geçmiyor yani. Yani bu ülkenin kimliği bu ülkede geçmiyor. Elin pasaportu bu ülkede geçiyor. Kendi kimliğimiz bu ülkede geçmiyor. Pandeminin asıl sebebi ne? Bu virüs nereden geldi? Yurt dışından gelmedi mi? Turistlerle gelmedi mi? Turistlerle gelmesine devam ediyor. Bu buranın insanına zulmediyor devlet ve hükümet. Her akıl sahibi insan şunu bilir ki bunu durdurmanın yolu, bu böyle bir virüs varsa gerçekten, bunu durdurmanın yolu turizmi bitirmektir. Kapıları kapatırsınız, ülke kendi içinde kapanır. Dışarıdan kimse gelmez. Tam tersi devlet bizi kapatıyor evlerimize.
Zaten vatandaşını, kendi vatandaşını kapatmış oluyor.
Evet, yani bizi kapatıyor evine, e, turizme açıyor. Zaten mikrop onlarla geliyor. Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi yani? Yani bu ülkede bir tane vaka yoktu. Nereden geldi? Turistlerle geldi. Şimdi on sekiz gün kapanma diyorlar. Bizi evimize kapatıyorlar. Turistler rahat rahat geziyor. Kendi ülkemizde esir olmuşuz. Turistler bizden daha rahatlar. Yollar boş, istedikleri yere gidiyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Mikrop halbuki onlarda. Mikrop onlarda ama biz evimizdeyiz. Onlar yollarda gezebiliyorlar. Ve Erdoğan da zaten demedi mi? Ramazan'ı e, evlerimize geçirelim. Vaka sayıları düşsün. Bayramdan sonra çok turist gelebilsin. Bunu nasıl söyleyebildi? İnsanların gözünün içine baka baka. Anlamak mümkün değil yani. Yani toplumu bu kadar mı aptal yerine koyarlar yani? Ve açıkça şunu demiş oluyorlar yani. Biz Ramazan'ı sattık. Para için, turizm için biz Ramazan'ı satıyoruz. Ekonomiyi canlandırmak için bunu yapacağız. Peki bu kalplerin canlanması umurunuzda değil mi? Namaz kılan Cumhurbaşkanı, hanımı başörtülü Cumhurbaşkanı, bu insanların kalplerinin canlanması Ramazan ayında bunların kalbinin canlanması umurunda değil mi?
Bir tek umurunda olan ekonomi mi? Ekonomiyi de berbat edenler gene sizlersiniz. Memleketi bu hale getiren sizsiniz. Sizin günahınızı biz mi çekeceğiz? Memleketi bu hale getirdiniz. Ekonomiyi yediniz, bitirdiniz. Ve şimdi aman aman turist gelebilsin diye Ramazan'ı zehir etme. Yani aslına bakarsanız bu da ne kadar doğru tartışılır. Bu da ne kadar doğru tartışılır. Aslında İslam düşmanı, din düşmanı komite dediğini yaptırıyor. Ama bunu böyle söyleyemezler tabii ki. Biz Ramazan'ı zehir edeceğiz diyemezler. Bunu turizm şeklinde açıklıyorlar. Turizm için. Turizm içinse mesela geçen yıl neden e, teravihi yasakladınız? Yani e, on gün daha sonraydı. Bu sene on gün daha e, geriye geldi. Yani böyle giderse seneye de bunlar bunu yapacaklar. Yani turizm sezonu olsun olmasın. Aslında bunlar Ramazan sezonunu berbat etmek istiyorlar. Yani on iki ayın içerisinde insanların en çok dine e, yöneldiği, temayül gösterdiği ay Ramazan ayıdır. Ramazan'ı zehir etmek, Ramazan'ı sönük geçirtmek için yapıyorlar. Yani e, turizm sezonu ne zaman başlıyor? Diyelim ki on beş Mayıs'tan başlıyor. Bakalım seneye e, yedi Mayıs gibi herhalde bitecek e, Ramazan ayı. Öyle olsa gerek, yaklaşık olarak söylüyorum. altı yedi Mayıs gibi, sekiz Mayıs gibi olabilir. Bakacaksınız gene aynısını yapacaklar. Gene aynısını yapacaklar. Yani her sene bu yalanla Ramazan ayını zehir edecekler bunlar. Ve aslında e, vaka sayısı önemli değil, hasta sayısı önemli. Geçen de de açıklamıştım. yirmi beş Kasım'da hasta sayısı altı bin sekiz yüz on dört. Bundan on beş yirmi gün önce on, on Nisan'da hasta sayısı iki bin dört yüz doksan yedi. iki bin beş yüz diyelim. Yani baya baya düşmüş hasta sayısı. Buna rağmen bu kadar önlemler. Ramazan'ı zehir etmek için yapılıyor bunlar. Mahyaların açılmamasından belli. Brandaların toplanmasından belli. Yani yalnız teravih değil, iftar değil, birçok şey yasaklanıyor. Yani imsakiye, imsakiye dağıtılıyor mesela camilerde, imsakiyeye müsaade etmeyen, camiye imama tembihleniyor. Bunlar e, birileri imsakiye dağıtırsa izin vermeyin. İmsakiye ile ne olacak?
Ramazan'ı hatırlatan bir şey kalmasın toplumda. Ve bakın Kültür Bakanı, Turizm Bakanı açık açık söylüyor, yani turistler gelsinler, rahat rahat gezsinler. Yani biz kendi insanımızı onların hatırı için eve hapsettik. Turistler rahat rahat gezebilsinler diye. Yani bu ülkede değerimiz yok. Yani bu ülkede bu ülkenin insanların değeri yok. Paranın değeri var. Para turistlerde olunca onlara değer veriliyor. Bu yaptıklarının hepsinin hesabını Allah onlara soracak. Ve inşallah turizm sezonu berbat geçecek. Ramaz- Ramazanımızı zehir edenlere Allah turizm sezonunu zehir etsin. Ramazan'ı madem zehir ettiler, bayramı zehir ettiler, Allah onlara turizmi zehir etsin. Allah onların ekonomilerini başlarına geçirsin. Sen bunu yani sırf, sırf para için mi Ramazan'ı zehir ettin bize? Hiç umurlarında bile değil. Güya Müslüman görünümündeler. Yani Ramazan'da insanların dini duyguları biraz canlansın, biraz gayret edelim, biraz destekleyelim. En azından engel olmayın. En azından engel olmayın. Ramazan'dan evvel saat dokuzda sokağa çıkma yasağı, Ramazan'da yedide maksat iftar yapılmasın. Öyle bir hale getirdiler ki memleketi. Hani eskiden diyorlardı ya on beş Temmuz'dan sonra işte e, tarikat ve cemaat düşmanlığı yaptılar. En iyi cemaat cami cemaati diyorlardı ya. Aslında şimdi o da bitti. Cami cemaatini de istemiyor artık o din düşmanı komite. Cami cemaatini de istemiyor. Camide de bir şey olsun istemiyor. Bakın güya camiler açık. Gidin camide insan yok. Eskiden cuma namazlarında caminin içi e, avlusu dolar taşardı. Yolda da kılardık. Sokakta kılardık. Şimdi caminin içi dolmuyor. Mesafeli olduğu halde. Eskiden dip dibe durduğumuz halde sığmazdık. Sığmazdık, üst üste kılardık. Şimdi mesafeli olduğu halde cami dolmuyor. E, misal vereyim. Yani mesela bir camide diyelim ki bin kişi namaz kılıyorduysa cuma namazı eskiden, şimdi ancak iki yüz kişi, üç yüz kişi var. Bu kadar. Yani güya camiler açık. Bu propaganda sonucunda ve devletin aldığı bu önlemler sonucunda artık insanlar camiye gitmiyor. Cami açık olsa da gitmiyor. Buna rağmen teravih yine yasaklıyor.
Ya diyelim ki bu virüsü kasten bilerek siyasi amaçları uğrunda on yıl uzattılar. yirmi yıl uzattılar. Böyle mi gidecek bu? Yani yirmi sene sonra çocuklarımız Ramazan'ı bilmeyecek. İftarı bilmeyecek. Teravihi bilmeyecek. O din düşmanlarının hedefi bu. Hükümet de buna, bununla mücadele etmiyor, onlara teslim oluyor. Ve böyle açık açık artık çekinmeden konuşuyorlar yani. Hiç umurlarında bile değil. Turist, yani turistler için e, halkımızı evine hapsettik. Turistler rahat rahat gezebilir.
Turist olmak daha avantajlı.
Turist olmak daha avantajlı. Yani bakan bunu rahat rahat söyleyebiliyor. Hiç yüzü kızarmıyor yani. Ama doğrusu da bu yani. Söylediği yalan değil. Söylediği doğru. Ama bu doğru aslında yüz kızartıcı bir doğru. Ama yüz, yüz kızarmıyor artık. Sadece ahirette hesabını vermeyecekler. Bu dünyada da inşallah turizm sezonları berbat geçecek. Allah onlara bu turizmi de zehir edecek. Bu yaptıkları yanlarına kalmayacak. Böyle hatırlanacaklar. İftarı yasaklayan A K P. Teravih yasaklayan A K P. Geçen sene itikafı yasakladı. Bu sene de inşallah aynı hatayı yapmazlar. İtikafı yasaklayan A K P. Hatırlayın, uzun süre camiler kapatıldı. Camileri kapatan A K P. Böyle hatırlanacaklar.